Uy. Nasıl, böyle iyi mi Ali?
Evet.
He?
Evet, Ankara'nın bağları.
Söyle.
Ankara'ların bağları.
Bağları, kıvrım kıvrım yolları.
Kırım, kırım yolları.
Ne zaman aşık oldum kaldıramıyor. Ne zaman sarhoş oldum değil mi? Kaldıramıyorum kolları. O. Öyle miydi?
Hmm.
Söyle bakayım.
Kıskandım şimdiden.
Neyi kıskandın?
Baba denizin dibine sığmış olmuyor.
He?
Denizin dibine.
Bir şey olmaz ya.
Denizi göstermiyor bu arada. Neden denizi göstermiyor?
Nasıl göstermiyor? O senin içinde olduğun ne acaba? <laughs> Nerede acaba? He?
<laughs>
Neredeymişsin acaba? Denizin içindeymişsin. Değil mi? <laughs> Dur yapma öyle. Ali.
Hı.
Hadi gidelim o tarafa doğru, telefonu karaya bırakalım. La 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 la. La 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 la.
Sen bırak, ben burada yüzeceğim diyeceğim mi?
Ha?
Gel.
Geleceğim tabii oğlum. Sen burada yüzeceksin mi?
Hı hı.
Ben bırakıp mı geleyim?
Hı hı.
Senin adın neydi?
Yiğit Ali.
Soyadın ne?
Toksöz.
Ha, ne yapıyorsun? Neredesin şu an sen?
Denizdeyim.
Neredesin ama?
Denize girdim.
Denize girdin. Ören'de misin? Neredesin acaba? Keremos'ta mısın?
Hı.
Ha, <laughs> yaramaz.
Kerem Aslan değil mi?
Evet.
Sen de.
Evet.
Annem de, babam da.
Evet. Evet.
Na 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 na.
Tamam, hadi bay bay.